Kuruluş Osman dizisine yeni bir oyuncu daha dahil oldu. Son dönemin öne çıkan yetenekli oyuncularından Emre Dinler, A T V'nin fenomen dizisi Kuruluş Osman'ın kadrosuna dahil oldu. Kendisi son olarak Yasak Elma dizisi, Alsancak dizisi ve yeni sezonun Çirkin dizisinin başrolü Kadir rolü için güçlü bir aday olarak ismi geçiyordu. Ancak Çirkin'in ikinci kez rafa kaldırılmasının ardından Dinler yeni gelen teklifleri değerlendirmeye başlamıştı. Dinler kulislerden sızan bilgilere göre Kuruluş Osman'la prosedürde anlaştı. Orhan rolü için Emre Bey ile görüşmeler sürdürülüyor. Tarafların imza aşamasında olduğu da biliniyor. Kuruluş Osman'da yaşanacak zaman atlaması sonrası dizimizde yeni oyuncular dahil olacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.